Şş. Amcaoğlu, Dilek salonda. Sessizce arkaya geçmemiz lazım.
Gel amcaoğlu gel, müsait bura gel.
Şş, amcaoğlu, şş, bana bak lan. Şş. İşe yarayacak değil mi lan? He?
Sorun bu amcaoğlu. Bak Dilek yengenin bütün özünü vakum gibi çekeceğiz. Sen merak etme ya.
Vallahi Allah.
He?
Hadi inşallah hadi.
Sen şimdi sistemi kur. Ben şunu odaya yerleştirip geliyorum.
Tamam tamam hadi. Bana bak hadi. Dikkat et gözünü.
Ya rahat ol sen. Bir bırak ya. İçerisi hazır amcaoğlu.
İyi burası da hazır amcaoğlu.
Hadi bakalım görelim seni.
Dur la dur şunu açayım.
Güzel bir gün. Bahar tüm neşesiyle, ahengiyle, kokusuyla, coşkusuyla sokaklarımızda yaşarken biz niye evlerimizde tıkılırız ki?
Taner?
Şu an dilinden dökülen isim, zihninden geçen görüntü, işte o benim.
Geldi amcaoğlu geldi, patlat.
Tamam la tamam bir dakika.
Hadi lan.
Ya, tamam dur.
<clears throat> Ben Bozkır'ın çocuğu. Öğretmen kızına küçük bir mesaj iletmek için bu yayını yapıyorum. Ben zaten gerek telefonla olsun, gerek mektupla olsun, gerek yüz yüze olsun, bulabildiğim her iletişim aracıyla duygularımı dile getirmiştim. Hiçbirinde tam mümkün olmadı. Belki bu defa olur. Belki de doğru frekans budur. Beni mucizelere sen inandırdın öğretmen kızı.
Şimdi ortada bir mucize yokmuş gibi davranamazsın o yüzden. Nasıl Gönül Dağı benle seni buluşturduysa, babanla da seni buluşturdu. E tabii yani geçici ayrılıklar olmuş olabilir evet. Ama sonuçta bu sonsuza dek sürmeyecek. Seninle birbirimize söz verdiğimiz gibi sonsuza kadar sürecek tek bir şey varsa o da aşkımız. Ve öğretmen kızı senden bir mucize daha istiyor. Her şeyin gönlündeki gibi olacağını ve bunun için sadece sabretmen gerektiğine inanmanı istiyor. Çünkü bu topraklar senin için içinde daha bir sürü güzelliği barındırıyor. Beraber arayıp bulacağız öğretmen kızı. Ama şimdi pencereyi aç. Mis gibi havayı içine çek. Bu hayatı sevmek için en büyük nedenini göreceksin.
Köpeğe bak, romantik köpek ya.
Tamam.
Hadi hadi bakalım. Köpek ya.
Sevmek bir kelimeydi yağmurlara sığmayan. Sevmek bozkırın saçlarında bir renkti. Çocuktu gözlerim. Kalbim yeni doğmuş bir bebek. Ben yollarında büyüdüm senin. İçimde uzayıp gitti o toz bulutları. Ne yağmurlar yağdı gökyüzüme, ne rüzgarlar esti. Rüyalar düştü saçlarından giderken. Uyandığında susuz bırakan rüyalar. Bir gökyüzü kaldı bana. Bir de bozkırın sapsarı saçları. Sen geldin ve ben büyüdüm. Aniden bastıran bir yağmur gibi geldin. Nisan yağmurları gibi. Gözlerin hecesi olmayan bir kelimeydi. Ne rüzgarlara sığdı ne yağmurlara. Gözlerin bozkırın saçlarında parlayan kimsenin göremediği bir renkti. Ha, nasıl hava? Güzel değil mi? Güneşli.
Taner, sen benim en büyük mucizemsin. İyi ki varsın.